Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türkiye'nin gerçekten hem siyasi hem ekonomik alanda hem iç hem dış siyaset alanında çok hızlı gelişmelere sahne olduğu günlerden geçiyoruz. Dün örneğin Afganistan'daki Türk askerlerinin tahliyesinin başladığının açıklanmasından ve tahliyenin kendisinin de başladığının açıklanmasından kısa bir süre sonra biliyorsunuz çok kanlı saldırılar oldu. Şu ana kadar gelen raporlar 72'den fazla ölüm sayısının olduğunu gösteriyor ve saldırıyı da IŞİD'den ayrılan bir grup hatta üstlenmiş durumda. IŞİD'in Pakistan-Afganistan kolu, öyle anlaşılıyor ki Taliban'la IŞİD arasında da bir savaş başlamış durumda. Gerçekten büyük kargaşa. İşte bu kargaşa içinde Bosna Hersek'e giderken Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dedi ki evet Taliban'dan bize işte havaalanının koruma olmaksızın işletilmesi için bir teklif yapıldı. Ancak biz bu teklifi değerlendiriyoruz çünkü kendi deyişiyle ölüm vesaire olabilir. Yani gerçekten de haklı. Öyle anlaşılıyor ki Ankara o ilk günlerdeki onu da yaparız, bunu da yaparız tutumunu biraz frenlemiş bulunuyor. Bu frenlemede tabii hem Dışişleri hem Savunma Bakanlıklarının hem de Cumhurbaşkanlığı'nın Güvenlik ve Dış Politika Danışmanlığı'nın İbrahim Kalın başında onların bir rolü olduğu anlaşılıyor. Tabii Milli İstihbarat Teşkilatı'nın verdiği, sahadan verdiği sürekli bilgileri de ihmal etmemek lazım. Böylelikle biraz daha temkinli bir gidiş var. Yani Afganistan'daki durum gerçekten karışık. 31 Ağustos'a kadar ne olacağını gerçekten fazla bilmiyoruz. Ama bu çerçevede bir fotoğraf şimdi ekranlarınıza getireceğiz. Bu fotoğraf dün yani 26 Ağustos'ta Malazgirt'te çekildi. 1071'de Alparslan'ın işte Türklerin ilk resmen Anadolu'ya girişi sırasında çekildi. Bu fotoğrafta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la Cumhur İttifakı'ndaki ortağı Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Bahçeli'yi birlikte görüyoruz. Böyle hani birlikte ellerini kaldırmış resimleri falan da var ama bu fotoğraf özellikle önemli. Şimdi bu fotoğrafa bir daha bakalım. Yani bir önceki fotoğrafa bir daha bakalım. Evet, burada yüz ifadeleri. Erdoğan adeta diyor ki ya çok ısrar ettin, dediğin oluyor ama galiba da başka yol yok. Sanki Bahçeli'nin yüzündeki ifade de ya böyle hani Ekrem İmamoğlu <laughs> alınmasın ama her şey çok güzel olacak bak böyle filan gibi bir ifade. Demek ki Erdoğan da Bahçeli'de yani Cumhur İttifakı'nın liderleri hal ve gidişten, ülkenin hal ve gidişinden de memnun, birbirlerinden de memnun.
Yani bu tablo onu gösteriyor. Bu kadar hani olumsuzluk içeride ve dışarıda olurken liderlerin bu kadar gerçekten hani Cumhur İttifakı liderlerinin hem Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı hem de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı bu kadar hallerinden memnun, el ele birlik gösterisinde bulunması hani gerçekten insana demek ki çok iyi görüyorlar, işleri yolunda çok iyi görüyorlar ve birbirlerinden de çok memnunlar ifadesini doğuruyor. Şimdi birbirlerinden memnun olmaları sadece Erdoğan ve Bahçeli'yi ilgilendirmiyor. Tabii hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü memleketin hal ve gidişinden memnun olmasalar birbirlerinden de bu kadar memnun olmazlar diye bir hani safça bir mantık kurabiliriz. Belli ki bizleri rahatsız eden, vatandaşın ciddi bir kısmını rahatsız eden bazı gelişmeler Erdoğan ve Bahçeli'yi rahatsız etmiyor. Şimdi en yakın örnek olarak işte orman yangınları var, seller var. İşte orada ağır ihmal olduğu ortaya çıktı yangın söndürme uçaklarından. Sellerde, Batı Karadeniz'deki sellerde işte kaymakamların, efendim söyleyeyim devlet yetkililerinin raporları ortaya çıktı. Gereken önlemlerin alınmadığına dair. Ama öyle anlaşılıyor ki orada inşaat izinleri verilmiş ve çıt yok. Hükümetin tek söylediği işte yardımınıza koştuk ya, hemen en yakın zamanda yetiştik falan diyor. Şimdi bu kaçak göçmenler işine, Afganistan işine çok dalmayacağım. Çünkü zaten konuşuyoruz onları yeterince. Daha günlük hal ve gidiş sorunlarımıza bakmak isterim. Bir örnek. 3 yaşındaki Alperen Sakin 2017'de özür dilerim. İzmir'de çocuk yuvasının servis aracında unutup o minik yavru boğularak ölmüştü. Ondan sonra işte büyük açıklamalar yapıldı. 2019'a kadar güvenlik yönetmeliğinin değiştirileceği okul servislerinde söylendi, söz verildi. Bu konuda 4 bakanlık yetkili kılındı. İçişleri, Eğitim, Ulaştırma ve Aile Bakanlıkları. 2 yıl ertelendi. Hadi Covid vardı. Bu yıl kaldırıldığını, bu yönetmelik çalışmasının kaldırıldığını öğrendik. Neden? Akıl yürütebiliriz. Bir açıklama yapılmıyor ama çünkü iktidarın seçimde oyunu isteyeceği servis şirketleri masraf yapmak istemiyorlar. İktidar da onlara boyun eğiyor. Aynı şekilde İstanbul'daki bu taksi meselesi var mesela. İktidar ortakları, şoför esnafı, muhalif İstanbul Belediyesi'nin canını acıttığı müddetçe halinden memnun görünüyor. Yani eğitimde benzeri bir şey var. Ziya Selçuk istifa etti, Milli Eğitim Bakanı biliyorsunuz. Çünkü okulların yüz yüze eğitimin başlamasını istiyordu. Sağlıkçılar da istiyor. Ama burada çok ısrar ettiği için tabii Başka konular da var. Bana iş yaptırmıyor tarikatlar diyordu. Bu şikayet dillendirilmişti. Daha önceki yayınlarımızda söz ettik. Bunlardan hani istifa etti. Ama artık iş ayyuka çıktığı için yüz yüze eğitim kararı alındı. Fakat hangi hazırlıkla alındı? Tabii hazırlık derken hükümet bunu masraf diye okuyor yani. Yeni masraf kapısı. Şimdi ne güzel uslu uslu oturuyordu herkes evinde. Şimdi okullara gidecek, yine bir sürü iş çıkacak başımıza diye herhalde düşünenler var. Tabii burada masraftan da kaçınma var ama Covid salgını boyunca Erdoğan'ın gözdesi inşaat şirketleri var biliyorsunuz. Onlar bizim geçemediğimiz köprülere, otoyollara, uçamadığımız havalimanlarına ödenek almaya hazineden devam ettiler. Onlar memnun olmasın da kim olsun? Tabii böyle bir şey var. Aynı şekilde bu Covid salgın nedeniyle uzatılmış bayram tatillerin arkasından Covid salgını tırmanışa geçiyor. Daha çok ölüm, daha çok hastalık oluyor. Sağlıkçılar uyarıyor ama turizmciler kazanıyor. Çünkü turizmciler diyor ki biz size döviz sağlıyoruz. Hükümete bunu diyor. Tabii bu mantık oldukça, bir de ben ne diyorsam o mantığı var galiba. Örnek. Şimdi 4 Eylül geliyor, yaklaştı. 4 Eylül ne? Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde İstiklal Savaşı'nın en önemli aşamalarından olan Sivas Kongresi'nin toplanıyor. Erdoğan dedi ki ben 4 Eylül'de Ankara-Sivas hızlı tren hattına binmek istiyorum. Şimdi o hattın çoktan bitmiş olması gerekiyor. Ama işte müteahhit şirketleri yavaştan mı aldılar, beceremediler mi? Defalarca orijinal maliyetinin de çok üstüne çıktı. Fakat Erdoğan diyor ki ben 4 Eylül'de o trene bineceğim. Birleşik Taşımacılık Sendikası diyor ki inşaat bitmedi, İnşaat bitmedi. Kazaya davetiye çıkarmayın, yapmayın diyor. Ama bakalım kimin dediği olacak. Tabii bu tren kazası deyince yıllar önce bu Çorlu tren kazası olmuştu. Benzeri bir şekilde tam kontrolleri yapılmayan bir tren hattında. Orada eşini ve 9 yaşındaki oğlunu kabul eden, çok özür dilerim, kaybeden acılı bir anne var. Mısra Özsel. Bu işin peşini bırakmadı ama 3 maymunu oynuyorsunuz dediği için, 3 maymunu oynuyorsunuz dediği için hakaret mahkumiyeti aldı. Ağır para cezası aldı. Ya böyle bir ortamdayız. Şimdi bu hakaret davaları gerçekten işi üst boyutlara sıçrattı. Kenan Evren'den Abdullah Gül'e kadar kaç cumhurbaşkanı var? Kenan Evren, Turgut Özal, Süleyman Demirel, Abdullah Gül, Ahmet Necdet Sezer, Abdullah Gül. 1816 hakaret davası açılmış. Ama sadece Erdoğan döneminde 21 kattan fazla artmış bu. 38.581. Şimdi Bir de sosyal medyaya yönelik tabii yeni yasaklar gündeme geliyor. Yani benim hoşuma gitmeyen bir şey istediğinden söyleme onu kardeşim. Ben senin beni rahatsız etmeni istemiyorum. Yani mahkeme kararlarıyla saygılı olmayı öğretebileceğini, milletin parasıyla gösterişli işte binalar, saray denilen binalar inşa edip gösterişli araçlar, otomobiller, uçaklar falan alarak itibar kazandığını düşünen bir anlayış var. Bu böyle bir şey yok. Hatta yani kendini kandırma da diyebilirsiniz. Beğenilmeyen yani rakamlar beğenilmedikçe Merkez Bankası başkanları değişiyor. Türkiye İstatistik Kurumu başkanları değişiyor. Millet doğalgaz, enerji zammından bıktı ama elektrik şirketleri diyor ki biz daha fazla zam istiyoruz. Tabii o elektrik şirketlerinin ciddi bir kısmı artık az önce bahsettik ya o gözde inşaat şirketleri o alana da girmeye başladılar. Bir küçük örnek daha vereceğim. Bu konuyu söz ileride açıklayacağım. Daha uzun ele alacağım. Yeşiller Partisi var. Yani Türkiye'de ve dünyada bu çevre konuları bu kadar gelişmişken Yeşiller Partisi'nin kuruluşu aylardır bekletiliyor. Evrakları inceliyoruz diye. Ama baktık Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopan Muharrem İnce'nin Memleket Partisi, İYİ Parti'den kopan Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi hemen aldılar izinlerini, faaliyetlere başladılar. Başlasınlar. Ben onlar niye başladı demiyorum. Ben örgütlenme özgürlüğünden yana bir insanım. Tabii ki başlasınlar. Peki Yeşiller Partisi neden başlatılmıyor? Acaba iktidarı rahatsız edeceği için mi? Şimdi bu şeye, yani bütün bunları hani hal ve gidiş dedik ya, hal ve gidişten çok memnun görünüyorlar dedik ya. Bu çerçevede o fotoğrafı tekrar bir görelim bakalım. O yüz ifadelerini, el sıkışmayı bir tekrar görelim. Bu hal ve gidişten memnun olma hali belli ki bir uzlaşmayı, arka planda bir uzlaşmayı da beraberinde getiriyor. Nedir o uzlaşma? Ne olabilir? Yani bir süredir ne üzerinde tartışıyordu Erdoğan ve Bahçeli? Ben size söyleyeyim. Bir, yeni bir anayasa. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen bu iğreti sistem pek bir beklenen sonucu getirmedi. Hatta Bahçeli diyor ki bu doğrusu Türk tipi başkanlık sistemidir diyor. Ben de o konuda Bahçeli'ye katılıyorum öyle. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ne demek Allah aşkına? Bir bunun üzerinde yeni bir anayasa üzerinde çalışıyorlardı. Bir de seçim yasası. Çünkü bütün amaç Erdoğan için bir tek amaç var. O da bir sonraki seçimde de iş başında olmak. Yani bir yandan anketlerde kayıp görünüyor vesaire, işte ekonomik sıkıntılar, çeşitli sosyal sıkıntılar filan ama bir sonraki seçimi almak istiyor. Bahçeli için ne önemli? Bahçeli için de iktidarın ortağı olarak kalmak önemli. Ve bunu da garantiye almak istiyor. Daha önce sizlerle bu anayasa tartışmalarını ele almıştık biliyorsunuz. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin anayasa taslağını ele almıştık. Orada mesela en kritik şey, en Önemli şey neydi? En önemli şey Cumhurbaşkanlığı seçiminin, yani en önemli şeylerden biri, en önemlisi demeyelim de Cumhurbaşkanlığı yardımcılarının da seçimle iş başına gelmesi. Bahçeli bunu öneriyor çünkü diyor ki yani Erdoğan beni canı istediğinde ben bu şu Cumhurbaşkanını görevden aldım diyemesin. Seçimle gelsin Cumhurbaşkanı da. Cumhurbaşkanı yardımcısı da, özür dilerim, iş başına. Mesela bu çok önemli bir şey. Sonra diyor ki hadi Cumhurbaşkanını yapmayalım ama bakanlar güven oyuna tabi olsun, meclise de hesap versin filan. Yani bu tür şeyleri Erdoğan sevmiyor. Çünkü istediğini istediği zaman görevden alıp göreve atamayı seviyor. Bunu tercih ediyor. Ama bu memnuniyet tablosu, şimdi şu resme bu dediklerim ışığında bir daha bir bakalım şu el sıkışma memnuniyetine. Bu memnuniyet tablosu sanki, yani bunun ne siyasi falcılık olarak sayın, ne niyet okumu olarak sayın ama bu tablonun arkasında sanki önümüzdeki günlerde, haftalarda anayasa konusunda, seçim yasası konusunda bir uzlaşmanın açıklanabileceği ihtimali yatıyor. Yani hal ve gidişin çok memnun olunacak bir hal ve gidiş olmadığını söyledik ama birbirlerinden memnuniyetleri işte bu tabloda görülüyor. Bakalım olacak mı? Bakalım böyle mi olacak? Çünkü gerçekten siyasi anlamda en önemli şey bu seçime doğru gidiş. Yani teorik olarak kitabına göre bakacak olursak 2023 Haziran'ında, ama pek çok söylenti dolaşıyor. Sizlere de geliyordur. İşte 2022'nin Kasım'ında olacak bilmem falan diye. Hatta bu yılın sonunda olacak diyenler de var ama ben çok ihtimal vermiyorum ona. Hep de bunu söylüyorum. Fakat böyle bir uzlaşma olduğu zaman nasıl hızlanır süreç, nasıl gider bilmiyoruz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki biz hazırız. Yani istedikleri zaman seçime gideriz, kaçmasınlar seçimden, seçime de hazır vaziyette bekliyoruz diyor. Tabii İYİ Parti, Millet İttifakı, o da Meral Akşener de aynı şeyi söylüyor. Şu ana kadar Erdoğan ve Bahçeli'nin söylediği hayır 2023 Haziran'ını bekleyeceğizdi. Eğer böyle bir anlaşma olursa, eğer bu fotoğraf öyle bir uzlaşmanın yakın olduğunu ya da açıklanmayan bir şekilde sağlandığını bize gösteriyorsa siyasi tablo olduğu gibi değişebilir. Bunu şimdiden söylemekte fayda var. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.